Kızılcık Şerbeti'nin Meri'si Şebnem Bozoklu diziye veda ediyor. Daha önce de Sibel Taşçıoğlu yani Pembe diziye veda etmişti. Kızılcık Şerbeti otuz Mayıs'ta ekranlara gelecek yüz üçüncü bölümüyle üçüncü sezonu kapatacak ve o zamana kadar daha çok oyuncunun bu sene diziden ayrılacağı söyleniyor. Ama çok da fazla bir şey değişmeyecektir Kızılcık Şerbeti için diye düşünüyorum. Yani yaz döneminde muhtemelen yine yeni oyuncular katacak. Bir şekilde yine hikayeyi devam ettireceklerdir. Çünkü Kızılcık Şerbeti bana göre bu dengeyi sağlayan nadir dizilerden bir tanesi. Kim çıkarsa çıksın bir şekilde yeni birilerini devreye sokuyor. O karakterlerden bir tanesini tutturuyor. Çünkü Kızılcık Şerbeti tek bir karakter veya tek bir çift üzerinden ilerlemediği için öyle veya böyle kimi sokarsanız sokun e, işin içerisinde çok da fazla sırıtmıyor diye düşünüyorum. Zamanında Apo'yu çıkartıp yeni Apo'yu koydular. Bana göre o bile sırıtmadı. Bu sene getirdikleri Firaz belki de hani şu anda dizinin en sevilen karakterlerinden bir tanesi. O yüzden seneye getirebilecekleri bir karakter Pembe'yi de Meri'yi de veya bundan sonraki süreçte diziden çıkacak olan kim varsa hepsini unutturabilir diye düşünüyorum.